Çoğunuz için olabilir burada ama eğer bu evlilikse yani evli diyelim, çoğu kişi arkadaşlar. Merhaba Balık Burcu, nasılsın? Nilda ile kanalıma hoş geldin. Geçen hafta için affınıza sığınıyorum. Çok yoğun bir hafta geçirdim ve videolarım gecikti. Kusura bakmayın. Hemen telafi etmek istiyorum. Yeni haftaya bir bakıyoruz. Tabii burada otuz bir Mayıs'ı gösteriyor şu anda. E, fakat çok önemli değil aslında. E, otuz Mayıs haftası, otuz Mayıs beş Haziran haftasını konuşacağız. Zaten bir yeni ay haftası olduğu için arkadaşlar, e, dördüncü evinizde bir yeni ay olacak ve Aldebaran etkileşimli bir yeni ay olacağından hepimize çok iyi gelecek. E, tabii ki Ay ve Güneş hangi evlerimizi temsil ediyorsa onlara da bakmak gerekiyor. Öncelikle Yengeç burcuna bir bakalım. Demek ki beşinci ev konularımız, hayattan keyif alma, çocuklarımız, aşk hayatımızla alakalı bir yenilik var. Belki flört evresinden evlilik evresine geçiyoruz. Şimdi birazdan onu da inceleyeceğiz. Tabii ki Aslan burcuna da bakacağız. Yani günlük rutinlerimiz, ofis hayatımız, sağlığımız, bu konularla alakalı da güzel bir gündem olacaktır diye görünüyor. Şimdi güneşin açılarına bakalım. Başka bir açısı yok. Tabii ki otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki sıfır bir yani gece sularına baktığımdan Plüto ile burada bir yarım karesi var. Bir de e, A S C ile bir yarım karesi var. Zaten o saatlerde bilmiyorum <laughs> uyuyoruzdur herhalde. E, yani birazcık sanki e, rahatsız hissedebilirmişiz Plüto ile yaptığı kareden dolayı. Belki aşk hayatımızla alakalı, flört evresindeki ilişkimizle alakalı, sosyal çevremiz, kariyer kazançlarımızla alakalı birazcık kendimizi sıkıntılı hissedebiliriz. Ama bu gece suları tabii ki ay orada durmayacak, sabit durmuyor biliyorsunuz. Ee, bunun yanı sıra yani sizi dördüncü ev konularında ne getirebilir? Yeni bir ev alabilirsiniz. Ee, evinizi yenileyebilirsiniz mesela, evlenebilirsiniz. Yani bunlar da olabilir ya da aileden destekler gelebilir size. Anne babadan destekler gelebilir. Ve üçüncü evinizde zaten çok güzel bir durum var. Venüs Boğa burcunda, yani bir sanki anlaşma yapılıyor ee, veya e, burada yani parayla alakalı da aslında parayla alakalı da güzel bir gündem var size. Venüs çünkü parayı da temsil ediyor biliyorsunuz. Ee, Merkür de geriliyor üçüncü evinizde. Yani geçmişle alakalı konuşmalar, yakın çevreyle alakalı, kardeşlerle alakalı konuşmalar, destekler söz konusu olabilir. Merkür'ün açılarına bakalım. Mesela Plüto ile çok güzel bir açısı var. Yani belki de e, belki flört evresindeki bir ilişkiniz artık Burada karara varıyor. Yani ilişkimiz var, evet, adını koyduk anlamında. Bu aynı zamanda e, burada yapılan sözleşmeler, yani geçmişten gelen haberler, geçmişte başvurduğunuz bir işten bir haber, onay haberi geliyor olabilir size. E, bunun dışında Venüs tabii ki bir de sekizinci evinizin yöneticisi olduğu için bakın belki toplu bir para, bir miras konusu e, gündemde olabilir bu dönemde. Eşinizin işiyle alakalı da güzel bir süreç olabilir eşi olan arkadaşlar için. E, burada e, güzel gündemler var olarak görünüyor. Ve Jüpiter nerede? Jüpiter ikinci evinizde. Belki kendi işinizle alakalı da e, güçlü bir süreçtesiniz. Çünkü Jüpiter'in açılarına bakarsak bir bakalım. Bir karesi var, bir de M C ile güzel bir açısı var. Karesi nereyle? Kuzey ay düğümüyle. Yani bu anlaşmayı yapmak belki zor gelecek size ama M C ile çok güzel. Eğer yaparsanız da bu evliliği, bu anlaşmayı, hayatınızda ne varsa şu anda bunu yaparsanız size çok iyi gelecek olarak görünüyor. E, tabii ki burada şimdi Jüpiter'le Mars'ın birleşimi ikinci evinizde bir bomba etkisi yaratıyor. Yani aniden paralar gelebilir size. Mesela e, Mars'ın başka bir açısı var mı? Jüpiter'in de yok. Zaten iyi ki yok. <laughs> Zaten burası bomba gibi. E, daha beter böyle herhalde patlama etkisi getirirdi. Yani oldukça güzel. Parasal kaynaklar konusunda da güzel etkiler var. E, dokuzuncu ev konularınızı da kapsıyor elbette ki. Hani burada belki yasal süreçlerden dolayı e, bazı para akışı olabilir size. İşte miras konusudur, mahkemeye intikal etmiş konulardır. Mesela bunlardan kaynaklı da paralar geliyor olabilir ama şurada şimdi Mars'la Jüpiter'in Şiron'a doğru gittiğini görüyoruz ya. Yani burada bir dikkat çekecek. Şu on beş derecesine gelecek ya, orada para konularında dikkat etmen gerekirdi diyecek. Yani para harcama, para ya da girdiğiniz iş doğru mu değil mi, bunu iyice irdelemek lazım mesela. Orada bir dikkat çekecek sevgili balık. Evet, başka ne ekleyebiliriz? Aşk hayatıyla alakalı söyledik. Parayla alakalı söyledik. Eşle alakalı ne olabilir? Merkür zaten retro. Şu anda belki de hani geçmişe dayalı bazı şeyler konuşuluyor aranızda. Sorunları çözüyorsunuz gibi düşünelim bunu. E, bu tabii ki aynı zamanda şu anda hali hazırda bir ilişkisi olanlar varsa, şu anda beni dinleyen, e, bu ilişkinin e, daha iyi bir duruma gitmesi, e, aşama kaydetmesi anlamında da bizlere yol gösteriyor. Yani buraya doğru gidecek bu. Evet, şimdi bir de destemize soralım. Bakalım balık burçlarında neler var.
Evet, hava onlusu. Bir durum varmış hayatınızda. E, işle alakalı olabilir ya da bir e, zihinsel durumlar. Yani düşünme, bir konuyu düşünüyorsunuz habire sanki. E, ama zor bir durum yani. Bir şey, kafanızı kurcalayan bir konu var orada. Belki parayla alakalı olabilir. Kemirgenleriniz çok fazla. Paranızı lütfen koruyun. Belki yakın çevreniz olabilir. Yani bu kişiler habire bana para ver, bana para ver diye gelen kişiler olabilir etrafınızda. Burada kendinizi biraz yorgun hissediyorsunuz gerçekten ya. Bir sıkıntı varmış hayatınızda sizin. Yine de bakın bir size huzur verecek bir haber de var. Hemen akabinde size huzur verecek aşk hayatınızla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Belki geçmişten bir dönüşte olabilir bu. Sizi en azından bu konuda bir huzur verecek diyebiliyorum. Bakın iki tane atlı kart çıktı yani. Ee, yani bu e, etrafınızdaki kişiler sebebiyle bazı kısmetlerinize geç ulaşabiliyorsunuz mesela. Zaman harcatıyorlar sizi. Zaman kaybettiriyorlar. Beklediğiniz haberin gelmemesi özellikle sizi epeyce bir e, yormuş fakat bu yeni ayla beraber bu haber geliyor, merak etmeyin sakın. Yeni bir evlilik yapmak, yeni bir iş kurmak, iş değiştirmek, bir ev almak, bu haftanın konuları bunlar olarak görünüyor. Bir anahtar, yani bir çözüm buluyorsunuz. Belki de bir evlilik, e, evlilik ya da eşinizle beraber ev almak konusu da olabilir bu. E, Bir çözüm buluyorsunuz yaşadığınız yere, bir karar veriyorsunuz ya da böyle de değerlendirebiliriz bunu. Para konusunda da bazı hak edişleriniz var sizin. Kendi yerinizi de açıyor olabilirsiniz mesela bir anahtar çıktığına göre. Duygusal hayatla alakalı ne var bakalım. Evet, hayatınızda zaten biri varmış gibi göründü. Evet, çok da huzurlu ve bereketli bir e, evliliğiniz ya da ilişkiniz olabilir. Karşınıza böyle birisi de çıkacak olabilir elbette ki. Ve çok hızlı bir şekilde e, eşiniz varsa bir karar veriyorsunuz, bir atılım yapıyorsunuz, bir ev alıyorsunuz veya ev içerisinde farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela bir harekete geçme var.
Hava uşağı. Evet, bir e, bilgi almaya çalışmışsınız sanki. Bu yaşadığınız ilişkinizle alakalı olabilir, eşinizle bir konuyu çözmeye çalışmış olabilirsiniz. Ama bunun için bir şeyleri bilmiyor olabilirsiniz. İşte bu konularla alakalı bir çözüm geliyor size. Bu arada geçmişten e, beklediğiniz birileri mi var acaba? Bazı balık burçları da böyle olabilir. Kolektif olduğu için hepsi çıkar tabii ki. Size de bir haber geliyor. Eğer böyle bir durumunuz varsa. Eşi olan arkadaşlar parasal olarak ya da ev içerisinde ilişkiyle alakalı yaşadıkları sorunlarla alakalı sıkıntıları geride bırakıyorlar bir defa. Çok güzel bir süreç balık burçları için. Yani şu kişileri arkada bırakıyorsunuz. <laughs> Onu demek istiyorum. Bu enerjileri arkada bırakıyorsunuz. Ve artık iyice sabırsızlanmaya başlamış bazı balık burçları bu geçmişten haberle alakalı. Niye gelmiyor? Gelsin artık der gibi e, bazı durumlar görünüyor. Ve eğer ki siz e, bir evlilik istiyorsanız ve bunun için uğraşıyorsanız bu hafta çok güzel gelişmeler olacak. Hane içinde parasal sorunlar varsa bu konular da geride kalıyor. Yani ne kadar güzel bir hafta ya. Gerçekten güzel. Evet, ayrılık yaşamış ve geçmişten beklentisi olan kişiler için de biraz yollar e, gecikmeli olabilir sevgili Balık Burcu. Yani beklediğin zaman da gelmeyebilir. Ha, gelir mi dersen evet. Yani çektiğim ilk kart ta geldi. Yani karşıya aslında çok da güven vermemiş size partner. Sanki çok da güvenmemişsiniz zaten ama. Ama geri dönüş var mı? Var, evet. Var. Evet sevgili Balık Burcu. Ee, bu arada uğurlu günlerimize bakabiliyoruz. Kısa video olarak bıraktım zaten. Gerçekten çok ilgi gördü ve e, yani çok mutlu <laughs> zamanlar yaşadık. E, güzel günlere bakıyoruz, uğurlu günlerimize bakıyoruz. O günler için frekansımızı takip ediyoruz. Fırsat geldi ama ben yerlerdeyim. O zaman hiçbir anlamı yok. Bunları da kontrol ettikten sonra o güne kendimizi hazırlıyoruz sevgili Balık Burcu. Bu konuyla alakalı Instagram üzerinden bana ulaşabilirsin. Şimdilik kendine iyi bak. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.